Merhabalar efendim. ING Türkiye kanalında para mevzularında turuncu sorularda bu sefer bilgi güvenliği var. Ve saygıdeğer Uğur Günal'la beraberiz. Efendim bu kişisel verilerin korunması diye bir şey çıktı ortaya. KVKK meşhur.
Doğru.
Ondan sonra. Nedir bu tam? Bunun işlemi nedir? Biraz anlatabilir misiniz?
Tabii. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu Türkiye'deki bütün kurumlar için zorunlu olan, ING'nin de uyduğu bir kanun. Biz burada çeşitli kurumlara zorunlu olarak veya gönüllü olarak, isteğe bağlı olarak verilerimizi emanet ediyoruz. Bu kanunda bu verilerin olması gerektiği şekilde korunmasını sağlıyor. Kişisel veri dediğim zaman doğrudan bizi tanımlayan, işte ad soyad, parmak izi, telefon numarası, adres bilgilerinin yanı sıra dolaylı olarak bizi tanımlayan bilgileri de içeriyor. Bu da mesela bankamızın müşterilerine verdiği müşteri numarası, kredi kartı numarası gibi bilgiler de tüm bu kişisel veri koruması altında. Bu verilerin bizi tanımladıkları için ve sadece bize özgü oldukları için bizim güvenliğimiz açısından da büyük bir önemi var. Çünkü biz bu verileri kullanarak aslında hem bankada hem de başka yerlerde bunu bir kimlik doğrulama mekanizması olarak kullanıyoruz. Bu bilgiler sayesinde belki hesaplarımıza erişmeyi sağlıyoruz. Onun için bunların güvenliği kritik.
Tabii bir de bu bize ait olan verinin işlenerek bize güzellikler sunduğu yer var.
Doğru.
Bir de hani kötü eller tarafından ele geçirilip bunun tabii kötü şekilde işlendiği yer. Bu veri işlemeyi de bir anlatsanıza, nedir bu veri işleme?
Aslında bu verdiğimiz veriler üzerinde yapılan her türlü işlem, bunun kaydedildiği andan başlayarak veri işleme olarak geçiyor. Bunun değiştirilmesi, güncellenmesi, başka kişilere aktarılması tamamen veri işleme kapsamı içerisinde. Burada da aslında tüm bireylerin çeşitli hakları var. Belki bu çok iyi bilinmiyor ama bu Kişisel Veriler Kanunu'nun getirdiği aslında güzelliklerden bir tanesi. Burada bütün bireyler kurumlara başvurarak verilerini işleyip işlemediğini veya işliyorsa ne amaçla işlediğini veya bunu başka kişilere, başka kurumlara aktarıp aktarmadığını sorgulama hakkına sahip. Hatta bir tane daha var. O kurumla artık çalışmıyorsanız verilerimi sil, sil diye bir talepte de bulunabiliyorsunuz.
Yani dolayısıyla hani kötü niyetli kişilerin eline geçmesini de önlüyorsunuz. Ayrıca da kanunda böyle bir yazılı hakkınız da var.
Evet.
Herhalde siz tavsiye edersiniz ki herkes bu kanunu en azından bir böyle bir çarçabucak bir okusun. Çünkü içinde bize ait değil mi önemli haklar var.
Evet, çok önemli haklar var. Bunun aslında bana şöyle de bir faydası var. Örneğin biz bu verilerimizi birçok yere veriyoruz ve Bizim verimiz olduğu için her yerde de aynı. Dolayısıyla bir bankaya verdiğiniz kişisel veri de aynı, kargo şirketine verdiğiniz veri de aynı.
Tabii.
Çünkü aslında sizi tanımlıyor.
Doğru.
Dolayısıyla aslında bu veriler düşündüğümüzde birçok yerde bana bu kanunun getirdiği şey aslında şu. Örneğin pizza sipariş etmek istiyorsunuz ve bir telefon numaranızı verdiniz. Ertesi gün belki sizi bir check-up hizmeti için telefon ediyorlar.
Doğru.
Normalde bunun bu kanun kapsamında korunarak yapılamıyor olması lazım. Ve sizin de özellikle iyi hizmet almadığınız, mutlu olmadığınız yerlere başvurarak kişisel verilerinizi sildirme talebinde bulunabilirsiniz. Bu da o şirketler için baktığımızda en değerli varlığı, yani bilgiyi kaybetmek anlamına geldiği için aslında bize çok büyük bir güç veriyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Uğur Günal'la beraber ING Türkiye kanalında para mevzularında turuncu sorularla bilgi güvenliğini inceledik. Efendim, haklarınızı bilin, haklarınızı koruyun.